Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere yoğurtlu marul salatası tarifi vereceğim. 2,5 su bardağı yoğurdum var benim. Bunu güzelce çırpıyorum. Bir diş de sarımsağımı rendeleyeceğim. Sarımsakları rendeledim. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 2 çay kaşığı da kuru nane ilave edeceğim. Çay kaşığının ucu kadar ben ilave edeceğim. Toz kırmızı biber. Dilerseniz daha fazla atabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. 4 dilim ben marulumu güzel bir şekilde ince ince doğradım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları ilave edeceğim. Ve güzelce salatamı karıştıracağım.